Arkadaşlar, hatırladığınız kadarıyla bir bakıcı vardı ve çocukları kaçırmaya çalışıyordu. Bu bakıcı şu kızı kaçırdı ve şu anda şu çocukları koyduğu yere koyacak onun ilk çocuğu. Gel bakalım küçük. <coughs> Koyalım seni. Küçük şekerlik, ben başka çocukları alıp geliyorum. Sin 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 sin. Çocuk vız vız vız. Çocuk vız vız vız. Çocuk vız. Dur. Şuradan benim önceden kaçırdığım çocuk değil mi bu? Tek başına geziyor. 13 gün önce bunu bulamamıştım. Gel. Yoksa bu şey yersen. Ben birazcık çocuk bulacağım. Aslında aklıma fikir geldi. Ne geldi ne? İşte şuradan kaçalım hemen. Olur dur. <coughs> Kapı da açık. Annenin adı ne? Bilmiyorum. <coughs> Telefon numarasını bari. Bilmiyorum. Ben annemin telefon numarasını biliyorum. 1 1 1 1 1 8 6 6 6 0 0 0 10 10 10 10 1000 1001 1 1 1 1 0 0 0 0 8 8 8 8 10 10 10 10 20 20 20 20 40 40 40. İsmi de Beyza. Ama gel hadi kaçıp bulalım. Ablacığım, ablacığım, yardım et bize. Niye çocuğum, niye çocuğum? Pare pare pare, pare pare pare, dara kore, bir bori. Abla bu deli mi? Ya o da 4 yaşında bir çocuk. O 4 yaşında ama herkesi kucağına almayı biliyor. Biliyor herkesi kucağına almaya. Ne oldu çocuklar işte. Abla niye çıplak geziyorsun? Bir de bizi kaçırdılar. Videonun sonu geldi. Bay bay.